Olarak yani bugün Ergün Atalay'ı dinledim, yine üzüldüm. Söz verdiler diyor.
Evet. Devlet sözünü tutar diyor.
Söz verdi, devletin sözüne diyor inandık. Toplantıdan da bu şekilde çıktık. Ama devletin bakanı sözünü yerine getirmediği gibi benim böyle bir sözüm yok diyerek Ergün Atalay'ı yalancı çıkarıyor. Ergün Atalay hakikaten iyi tanırım, abi dediğim, sevdiğim, kızımın da nikah şahididir.
Öyle mi?
Yüzüğünü takmıştır. Vallahi yalan konuşmaz. Öyle para pul için, parayla pulla da işi olmaz. Yani beğenen olur, beğenmeyen olur, o ayrıdır. Sendikal faaliyetlerini beğenmezsiniz, tavrını beğenmiyor ama Ergün Atalay dürüst bir adamdır.
İnsan olarak.
Sözünün eri bir adamdır. Düzgün bir adamdır. Yalanı asla konuşmaz ya. Ya Çalışma Bakanı yalancı çıkarttı ya Ergün Atalay'ı. Ben böyle bir söz vermedim dedi. Neydi söz? Ortalama %35 olacaktı değil mi?
Evet, tabii.
Tekrar eskiye döndüler değil mi %24? Yahu kardeşim ÖTV'yi %80